Böyle bildiğim tecrübelerden de paylaşmak istiyorum. Mesela Akrep Burcu cinsellik yönü kuvvetli, cinsel dürtüleri çok kuvvetli. Karşısında cinsel dürtüleri baskılanmış ya da alanlarda başarılı ve rahat çalışabilecekleri bir pozisyon olabilir. Parayla ilgili konuları, finansal konuları uğraşmak durumunda kalabilir. Yani çok kesin bir şey söylemeyeyim. Kendim ben öyleyim, halen de öyleyim. Hayatım boyunca bir türlü kurtulamadım bu işlerden maalesef. Haritam onu gösteriyor çünkü. Merhabalar, Pervin Erdal ile Astroloji, Astro Kılavuz YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Yani <laughs> beni de sorarsanız hani nedir, üç güveysinden halledeceğim. Gökyüzü enerjileri tabii ki beni de etkiliyor ve bu arada işte böyle yazlıktayım. Daha işte ceketle evde video çekiyorum mesela. Tam bir ısınamıyoruz tabii. İçeriler soğuk, dışarılar güzel. Neyse, beni bırakalım. Sizler umarım hepiniz iyisinizdir. 23 Ekim'de Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. Bugün dedim ki Akrep Burçlarını anlatayım. Benden iyi Akrep Burcu'nu bilen var mı? Yani astrolojik açıdan bahsetmiyorum. İki tane güneşi akrep olan iki evladım var ve yükseleni akrep olarak ben varım. Dolayısıyla akrep burçlarını en iyi yaşayarak öğrenen kişilerden bir tanesiyim. Akrep Burcu sabit bir burçtur ve sabit olduğu için de oldukça inatçıdır. Su grubundan olmasından dolayı aynı zamanda dişildir. Yani daha duygusal hareketlerini, tavırlarını daha duygusal olarak gösterir. 8. evi yönetir. 8. evi yönetmesinden dolayı başkalarının paralarını kullanmayı ve onları yönetmeyi gayet iyi bir şekilde bilir. 8. ev aynı zamanda doğaüstü olayları ve yeraltı dünyasını da gösterdiği için bu alanlarla ilgili merakı kendisinde bulunabilir. Dolayısıyla Akrep Burcu'na baktığımız zaman sonbaharın son ayı olduğunu görüyoruz. Son ay, yani yazdan çıkmış güzel, ılık rüzgarların olduğu, yaprakların sararmaya başladığı, güzel duygularımızın, hüznümüzün dillere döküldüğü, şiirler yazıldığı bir dönem olarak görürken, aynı zamanda sert kış aylarına hazırlık olarak havaların soğumasını göstererek bedenimizin soğuğa hazırlanması, kışlık kıyafetlerin çıkması, işte yakacak odun, sert havanın şartlarına kendimizi hazırlayacak malzemeleri almak gibi bir hazırlığın içerisinde olduğumuz bir aydır Kasım ayı. Dolayısıyla aynı kendi ayı gibi, bulunduğu mevsim gibidir akrep burçları. Ne kadar duygusal, kırılgan, kırılgan değil aslında da hisseden, farkına varan bir burçken insanlara faydalı olmak için her türlü bilgiyi toplayarak onlara yardımcı olan, bir karşısındaki herhangi bir insanın, kendisinden yardım isteyen insanın hiç sorgulamadan yardımına koşabilen bir burç olduğu gibi aynı zamanda karşılığında çok sert, katı ve acımasız bir davranışta da bulunabilir. Yani Akrep Burcu çok ketumdur. Çevresinde çok insanı barındırmaz. Hayatı boyunca dostum dediği kişi bir elin beş parmağını geçmez. Fazla konuşmaz. Herkes sırrını ona açabilecek durumdadır ve açarlar. Ketum olduğu ve sır sakladığını nasılsa insanlar bir şekilde hissederler. Ama akrep burçları kendi sırlarını derinliklerde bırakır, anlatmaz. Sadece anlatması gerekenleri gösterir. Ben bir yükselen akrep olarak 30'lu yaşlarda iki oğlum akrep olarak hayatıma girip onların büyümesi sırasında akrep burcunu deneyimlemeye başladım. Aslında benim burcum akrep değil, güneş burcu. Ama herkes bana "Aa, sen hiç burcunun karakterini göstermiyorsun" derdi bana. Ve hayatımda sonra bir iş konusuyla falan hayatımın içerisine akrep burçlu insanlarla bir arada iş yapmak durumunda kaldım. Ve akrep burçlarını incelemeye başladım. Benim iki çocuğum birbirinden farklı. Çevremde olan insanlar hepsi birbirinden farklı. Tavır ve davranışları farklı. Yani olaylara karşı verdikleri tavır ve davranışlar çok farklı. Sonra böyle bir karıştırmaya başladım Google'ı ve işte yok sürüngen akrep, uçan akrep, yükselen akrep, zarar veren akrep falan gibi birçok cümlelere rastladım. Evet, akrep burçları gerçekten çok değişkendir. Neden biliyor musunuz? Akrep burcu doğduğu saatteki yükselenine göre almış olduğu sabit yıldızların dereceleri veya güneşinin almış olduğu sabit yıldızının derecesi. Akrep olarak sabit yıldızlar gerçekten zor ve serttir. Eğer zor ve sert olan sabit yıldızların içerisinde etkisinde dünyaya gelmişlerse bu kişilerin tepkileri tabii ki daha farklı olma olasılığı yüksek. Ama tabii bu kesin bir olay değildir. Harita bir bütündür, açıları vardır, diğer gezegenlere etkileri vardır. Orada külli iradenin yanında Cüzi iradeyi gösteren gezegenleri kullanabilirsin. Nasıl kullanacağın sana ve senin iradene, senin yetiştiğin çevreye, yetiştiğin aileye, yetiştiğin coğrafyaya göre değişkenlik gösterecek. Ha, hep bunlara uyacak mısın? Yo, çevrenize bakın. Yani çok zorluklar içerisinde büyümüş bir insanın bugün çok farklı makamlarda, yerlerde ve çok iyi yerlerde ve güzellikler içerisinde olduklarını görebiliriz. Ama çok iyi, çok üst düzey yöneticilerin evlatları olarak dünyaya gelmiş, çok güzel ortamda büyümüş çocukların ya da kişilerin ise bugün 8. ev dediğimiz yeraltı dünyası ve kötü maddelerle ilgili ilişkilerinin olduklarını da görüyoruz, göreceğiz ve duyuyoruz. Bu çevrene bağlı ama çevrenin etkisiyle nasıl kullanacağın da her kişinin kendisine bağlı. Akrep Burcu derinlerde yaşar. Bir bilgiyi derine inmeden, araştırmadan öyle hemen kabul etmez. Önce onların derinliğine geçip öğrenmesi lazım. Önce bir olaya kendisi inanması lazım. Çünkü derinlerden gelen bilgileri de üzerlerine taşıyarak gelirler. Dolayısıyla akrep burçları sezgileri çok güçlü insanlardır. Akrep burçları aynı zamanda inatçıdırlar, kindardırlar. Kolay kolay hiçbir şeyi unutmazlar. Aynı zamanda akrep burçlarının cinsel dürtüleri oldukça kuvvetlidir. Cinsellik onlar için vazgeçilmez bir unsurdur. Hatta bazen sırf bu gençlik dönemlerinde cinselliğe olan takıntılarından dolayı korunmasız yapmış olduğu ilişkilerden cinsel hastalıklara sahip olma riskleri de yüksektir. Zaten Akrep Burcu üreme organlarını kontrol eder, onları yönetir. Dolayısıyla bu bölge rahatsızlıkları hep akrep burçlarından genellikle çıkar. İşte cinsel hastalıklar, rahimle ilgili hastalıklar, miyomlar, kistler vesaire, aklıma gelenler sadece bunlar. Bu bölgedeki hastalıklara yakalanma riskleri de fazladır. Ha, burada kanser olayından bahsetmiyorum. Yengeç burcu daha çok kanseri üzerinde taşıyan bir burçtur. Ama akrep burcu olup aynı zamanda yengeç ya da daha başka etkileri alan akrep burçlarının hastalığın kanser kısmıyla da ilgili olabilir. Ben hastalıklarda genel olarak bahsettim. Şimdi gelelim akrep burçları hangi meslekleri yaparsa rahat olur. Akrep burçları bir defa savaşçıdır. Mars'ın yönetimindedir. Mars yönetiminde olduğu için asker olarak stratejik zekasını ve derin bilgilerini kullanabileceği polis gibi, istihbarat örgütleri gibi alanlarda başarılı ve rahat çalışabilecekleri bir pozisyon olabilir. Kadın doğum uzmanları, cerrahi olarak üroloji doktoru, efendime söyleyeyim psikolog, psikiyatr gibi konular, kasap, seks malzemeleri satan mağazalar ya da buna bağlı işler yapabilirler. 8. ev olduğu için vergi uzmanı, sigortacı, bankacı, doğal şifacı, otlarla ilgili yani kullanmasını bilerek doğal şifacı olabilir. Maden işçisi, ondan sonra maden işçisi de yer altıyla ilgili olduğu için yani yer altında yapılabilen diğer işler olarak da düşünebilirsiniz. Bu konular onların meslek olarak rahat yapabilecekleri işler. Mesela ben bir bankacıydım ve hayatımda hiçbir zaman neden bankacı olduğum için pişmanlık duymadım. Çok zevkle ve güzelliklerle yaşadım. Akrep burçları genellikle başkalarının paralarını kullanmak ya da yönetmek üzere gelmiştir demiştim ya. Akrep burçları evlilerse de evlenmemiş olsalar da eşlerinin de ailelerinde hep para konularını halletmek durumunda kalıyorlar. Miras olarak kalıyorlar halletmek üzere. İster kendilerine düşmüş olsun, ister ailelerine düşmüş olsun, ister borçlarıyla, yani kısacası akrep burçları genellikle parayla bu dünyada hizmet etmek, kullanmak, bazen borçlanmak, borçlandırıp, yani aklınıza gelebilen 8. ev konularıyla ilgili, parayla ilgili konuları, finansal konuları uğraşmak durumunda kalabilir. Yani çok kesin bir şey söylemeyeyim. Kendim ben öyleyim, halen de öyleyim. Hayatım boyunca bir türlü kurtulamadım bu işlerden maalesef. Haritam onu gösteriyor çünkü. Benim hayatım boyunca bir taraftan para gelecek, bir taraftan para gidecek. <laughs> Yani bir taraftan yönetecek gelecek, bir taraftan yönetip gidecek. Böyle yapacak bir şey yok. <laughs> Yani diyebilecek bir şeyim yok, artık kabullendik. İlk zamanlar neden, niçin diye kendimizi çok sorguladığımız, zorlandığımız ya da kızdığımız dönemler oldu mu? Evet, oldu. Ama artık astrolojinin içerisindeyken kabullendik. Hatta gülerek aha gene geliyor bir tane üzerime üzerime deyip haritaya bakıp güldüğüm çok olmuştur. Neyse, yani akrep burçları gerçekten yakından tanınması gereken burçlar. Ha, akrep burçları kova burçları, yani sabit burçlar kare yaptığı için biraz agresyonlu, gerilimli, çatışmalı ilişkiler olabilir. Ama bu ilişkilerin içerisinde denge kurulabilirse de çok güzel bir gelecek inşa edilebilir. Zaten ben bu evliliklerin burçlarla ilgisini tamam bir burçla ya da bir şeyle söylenebilecek bir şey olmadığını tahmin ediyorum demeyeyim. Artık yaşam içerisinde gördüğümüz kadarıyla uyum her tarafta. Karşıdaki insanla güneş burçlarınız uyum sağlar, yükseleniniz uyum sağlar ama duygusal ay burçlarınız çok sert çalışır. Yani neyi nereden nasıl dengeleyeceğiniz de sizinle ilgilidir. Örnek Akrep Burcu. Ha şimdi bu arada yaşımdan <laughs> dolayı biraz çenem düşüyor. Böyle bildiğim tecrübelerden de paylaşmak istiyorum. Mesela Akrep Burcu cinsellik yönü kuvvetli, cinsel dürtüleri çok kuvvetli. Karşısında cinsel dürtüleri baskılanmış ya da bu konuda daha kısıtlı bilgilere sahip olan ya da bir akrep burcunun fiziksel anlamda cinselliğini doyursa bile ruhsal anlamda doyurup doyuramayacağını bilemezsiniz. Çünkü akrep burçları ruhsal anlamda da doyuma ulaşmak ister. Dolayısıyla bir akrep burcuyla ilişki kurmak aslında çok kolaydır. Nefis bir gözleri vardır. Gözlerindeki enerji insanları kendisine doğru çeker. Enerjileri yüksektir. Genellikle ya yakışıklıdırlar ya karizmatiktirler. Ama hani dışı seni yakar, içi beni yakar misali bir araya gelindiğinde o ilişki bence çok enerjisi yüksek bir ilişki olur. Benim anlatımlarımı beğeniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa beğen butonuna basmayı, abone olmayı unutmayınız. Ha bir de tabii ki yorum yapmayı da unutmayınız. Evet, Akrep burçları, hepinizin doğum günü kutlu olsun. Her şey güzellikle istediğiniz gibi gelsin ve geçsin. İyi temennilerimizde bulunduktan sonra şimdi Akrep burçları için en önemli söyleyeceğim sözlerden bir tanesi, yaşadığım tecrübeden kaynaklı olarak bir şey paylaşmak istiyorum. Akrep burçlarıyla ilgili bir tüyo vermek istiyorum. Şimdi Akrep burcu su grubudur. Evet, altıncısı kuvvetlidir ve bir su grubu olduğu için hassastır, kırılgandır o da, her ne kadar sert görünümlü olsa da. Fakat kırılganlığını su grubu olan bir balık gibi kurbana yatıp kendini acındıracak bir pozisyona sokmaz, yalvarmaz, bir yengeç gibi kırılgan olup küsüp bir köşeye oturmaz. O eğer duygusal anlamda kırıldıysa karşıdakinin en hassas noktasından duygusal olarak kırmak için çok kıracağı noktadan konuşarak onları en ince yerinden kırar. Onun için Akrep Burcu size böyle davrandığında niye böyle davranıyor bu kadına ya da bu kişiye, neden, ne oldu şimdi diye düşünmeden önce onu nerede ve nasıl kırdığınızı düşünmenizi tavsiye ederim. Evet, Akrep Burcu ile benim anlatacaklarım bu kadar. Tabii ki daha detaylı birçok konu var ama bugünlük bu kadar. Benim anlatımlarımı beğeniyorsanız, benim tecrübelerimden faydalanmak istiyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Her şey güzellikle geçsin. Doğum gününüz tekrar kutlu olsun. Hem iki evladımın hem sizlerin. Görüşmek üzere.